Bir gösterisi var. Ancak bir V T R'miz var. Bir de ben mutlaka bağlanmak isterim. Ben rica ettim bağlanmasını. Eşinin sesini duymak ister tahmin ediyorum. Görüşebilir miyiz? Önce V T R'yi seyrediyoruz. Peki.
Aspen dostlar iyi, iyi akşamlar. Ee, bu akşam orada olamadığım için çok üzgünüm. Ee, sevgili eşimi çok seviyorum. Sevgili eşime selamlar söylüyorum. Çocuğumuzun annesine saygılarımı sunuyorum. Gülben'le Anadolu Ateşi stüdyolarında tanıştık. Ee, Gülben'in Rumeli Hisarı'nda konseri vardı. Ee, Anadolu Ateşi'nden ritim dersleri almak istiyordu. Stüdyomuzda çalıştığı dönemde aramızda bir yakınlaşma oldu. Daha sonra konuştuk, görüştük ve birbirimize aşık olduk. Ben Gülben'in çok iyi bir anne olacağını hissediyorum. Ee, birinci aydan itibaren e, çok iyi bir anne olacağını hissettirdi. Daha çok eşime benzemesini isterim. Onun gibi pozitif olmasını, neşeli olmasını, çalışkan olmasını isterim. Benden de bazı özellikler alırsa iyi olur ama Gülben'den alması gereken birçok özelliği olduğunu düşünüyorum. Güzel bir çocuk ve mutlu bir e, yaşamda sonsuza kadar onunla birlikte olmaktan hem onur duyacağım hem de onu sonsuza kadar çok seveceğim.